Merhaba arkadaşlar, Çuha Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Tülay Çuhadar. Bugün sizlerle Berra hırkayı çalışacağız arkadaşlar. Bunun için gerekli olan malzeme Himalaya Everyday Bebelüx anti-peeling özellikli, renk numarası 70445. Birinci bölümünde hırkanın bu kısmını anlatmıştım. İkinci bölümünde tamamını anlatıyorum. Arkadaşlar gri renkte çalıştım. İsterseniz size beden ölçülerini de vereyim. Arkadaşlar bu kısım gövdenin olduğu kısım arkadaşlar aşağı yukarı 30 santim. Yakadan kola kadar olan kısımda arkadaşlar 34,5 santim. Uzunluğu arkadaşlar yakadan aşağı etek ucuna kadar uzunluğu da aşağı yukarı 37 santim gibi arkadaşlar. Kol altından da ölçersek 20-21 santim gibi. Bu kısım kol ağız kısmı arkadaşlar 10 santim. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun daha öncesinde biz bonet şapkasını da çalışmıştık. İkisi birlikte çok güzel bir takım oldu. Hazırsanız şimdi başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci bölümde bu fıstıklı kabartma bölümü 3 tane yapmıştık. İkinciyi sizle birlikte yapmıştık. Daha sonrasında üçüncüyü yaptım. Bu gördüğünüz dördüncüden de yarım olarak yaptım. Arkadaşlar bu kısmı yarım olarak yaptım. Daha sonra arkadaşlar buranın artırma sayısı da 21-22 ilmek olana kadar örünce burası dördüncüye denk geldi. İlk kolunu ben kendim ördüm. İkinci kolu da gördüğünüz gibi birlikte yapalım. Fırfırlı böyle fıstık kabartması koydum ben. Çok da güzel oldu. İlk kolu ben kendim yaptım. İkinci kolu birlikte örelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk kolunu ördüm. İkinci kolunu birlikte örelim. İlk başta arkadaşlar bu kısmı göstereyim ben size. Burada 3 tane kabartmanın artırması var. Dördüncü de arkadaşlar kesmeye başladığımızda kolumuzu da örmeye başlıyoruz. Kolumuzu da örmek için baştan itibaren hiç artırma yapmadan bu kol kısmına kadar geliyoruz. Kol kısmını gördüğünüz gibi arkadaşlar düz olarak örüyoruz. Hiçbir başka şey haroşa falan örmüyoruz. Düz olarak aşağıya kadar indireceğiz. Bu ilkini bitirdik arkadaşlar. Diktik, hazırladık. Şimdi Bu gördüğünüz arka kısmını arkadaşlar örerek bu kol kısmına kadar birlikte gelelim. Daha sonra kolun nasıl örüldüğünü ben size göstereyim arkadaşlar. Şimdi burada hiç artırma yapmıyoruz. Bu gördüğünüz ortada gelen düz olan bir tane ilmeği sağda ve solda ben kola dahil ettim arkadaşlar. Arka ve önü vermedim. Arka ve önde daha sonra ben bütün beden birleştirmede kaç ilmek artırdığımı da size anlatacağım. Şimdi düz olarak kola doğru gelelim. Arka kısmını arkadaşlar. Sadece düz öreceğiz. İki kere bir kolda kesme işlemi yapacağız. Alt kısmında, fırfır kısmında da artırma yapacağız. Bir ör bir dola şeklinde. Onu da ben göstereceğim arkadaşlar. Kaç santim ördüğümü de sizinle paylaşacağım. Şimdi öne doğru hızlıca kola doğru gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkayı düz olarak ördük, kola doğru geldik. Burayı devam ettiriyoruz. Düz olarak kol kısmını devam ettirelim. Düz olarak. Zaten belli bir süre arkadaşlar düz olarak öreceğiz. Kol aşağıya doğru iki kere bir kesme yapacağız. Daha sonrasında popcorn modelini koyduğumuzda 5-6 bir kesme yapıp daha sonra da artırma yapacağız. Bunu kaç santim öreceğimizi ben size şimdi vereceğim sayı olarak arkadaşlar. Şimdi hızlıca örelim birlikte düz olarak. Şu ana kadar bir yumak ipim gitti. Tahminim yani iki yumağı biraz geçebilir arkadaşlar ip olarak. Şimdi evet, kolun geldik. Bu artırma kısmına kadar geldik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradaki bu aradaki giden çizgi gibi olan düz olan ilmeği kolumuza dahil ettik. Bu kısımda da dahil ettik arkadaşlar. Ve dönüyoruz. Şimdi ters olarak devam ediyoruz. Önde düz, arkada ters şekilde belli bir süre hiç kesme yapmadan kolumuzu örüyoruz arkadaşlar.
Hatta ben şimdi size kolumuzu düz olarak bu şekilde kaç santim öreceğimizi ben size göstereyim şu kısımdan. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki yerde kesme yaptım ben. Kaç santim sonra keseceğimizi kol altından itibaren ben size göstereyim. Tam şu kısımdan arkadaşlar. Buradan santimlerseniz, evet arkadaşlar, 10 santim kol altından itibaren 10 santim sonra kesme yapalım. Bir de arkadaşlar bu kısımda, yani toplamda 18 santim olduğunda bir kesme daha yapacağız. Gördüğünüz gibi yukarı yakadan itibaren verecek olursam kaç santim örüldüğünü de ben size bu arada vereyim arkadaşlar. Toplamda fırfırla beraber 26 santim gibi örülüyor. Ama şu kesme yeri arkadaşlar toplamda 23,5 santim gibi. Yani siz şu kol altından itibaren düz olarak bir süre 10 santim olana kadar örün arkadaşlar. Daha sonra ki kesmeyi ben size yine göstereyim. Evet arkadaşlar, kol kısmımız kaç ilmek olduğunu isterseniz birlikte sayalım. Siz de ona göre kendinizi ayarlarsınız. 2, tekrardan bir bakalım şöyle. 2, 4, 6, 8, 10, 2, 14, 16, 18, 20, 2, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 50, 52, 55. 55 ilmeğimiz var arkadaşlar. Dediğim gibi 10 santim bu kol altından itibaren 10 santim düz olarak örelim. Daha sonra birer tane kesme yapalım arkadaşlar. Ben tekrardan kaç santim sonra tekrar kesileceğini ben size tekrardan göstereyim. Dümdüz hızlıca 10 santim örün arkadaşlar. Tekrardan gösterelim. Evet arkadaşlar, koltuk altından itibaren 10 santim örüyoruz. Bir kere kesiyoruz. Tekrar arada 8 santim olunca bir kere daha kesiyoruz. Toplamda 18 santim. Ve şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kısmını fıstıklı popcorn kısmını yapıyoruz. Artık kolumuz bitti. Sadece bu kısmı örüp bitireceğiz. Baştan arkadaşlar 3 ilmeğimizi düz olarak örüyoruz.
Dördüncüye popcorn yapıyoruz. Her zamanki gibi ikili trabzan şeklinde böyle arkadaşlar. 3 üçüncüyü yaptık. Dördüncüyü örelim. 4 5. Hepsini birlikte çekiyoruz. Sağdaki şişimize takıyoruz. Yanındaki iki ilmeği hiç örmeden direkt ikisini birlikte alarak kesiyoruz arkadaşlar. Kestik. Şimdi kestiğimizle birlikte 5 kere örüyoruz düz olarak. 4 5. Yine aynı şekilde bir popcorn daha yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu aralar 5'er tane yapıyoruz arkadaşlar sonuna kadar. Sonda da zannedersem 3 veya 4 tane kalacak. Daha sonra arka sırasını ters örelim arkadaşlar. Ön sırada görüşelim. Evet arkadaşlar, fıstık bölümünü yaptık. Kaç tane oldu? 2, 4, 6, 7 tane. Toplamda şişimizde 44 ilmek kaldı. Şimdi fırfırlı olması için bir ör bir artır yapacağız. Şimdi ilk ilmeğimizi alıyoruz arkadaşlar. İkinciyi de örelim. Daha sonra bir gizli artırma yapalım arkadaşlar. Bir ör, bir gizli artırma şeklinde bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Yine bir artırma, bir ör, bir artır, bir dola, bir artır şeklinde bu sırayı örelim. Arka sırada arkadaşlar öne haroşa olacağı için bunu hep haroşa yapacağız. Şimdi yine bir gizli artırma. İsterseniz bu şekilde de artırabilirsiniz. O size kalmış tamamen. Bu şekilde. Üstten alın şişinizi örerken düz olanları. Bir ör bir artır. Çünkü ön sıraya haroşa düşecek. Gördüğünüz gibi o zaman buradaki delikler oluşmayacak arkadaşlar. Haroşaya başlamış oluyoruz. Böylelikle 3 diş haroşa örüp bitireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bir ör bir artır şeklinde Başa kadar gidin. Arka sırada haroşa olarak, yani ben haroşayı düzden üstten alarak yaptığım için siz de o şekilde yaparsanız güzel olur. Ön sıraya haroşa şeklinde düşmesi için bu şekilde yapalım arkadaşlar. 3 diş örelim, kesip bitirelim. Sonra birleştirmeyi, ön ve arkaların birleştirmesini ben size göstereyim. Evet arkadaşlar, kolumuzu bitirdik. Diğer kolumuzu da daha önce örmüştük. Şimdi beden birleştirmeyi göstereceğim. Bu kısmı örerek gelmiştik kol için. Şimdi bu kısımdan devam edelim. İpimizi kol altına arkadaşlar iki tane ilmek artırmamız yeterli. Daha önce kol şu alt kısma iki ilmek artıralım. Daha öncesinde gördüğünüz gibi buradaki birer tane sabit olan ilmeği kollara vermiştik. Şimdi kol altı için iki artırma yapalım. Normal şekilde örüyoruz arkadaşlar. Kol kısmına gelince iki ilmek artırıyoruz. Düz olarak devam ediyoruz. Bu şekilde bu kısmı da modelimizi devam ettiriyoruz arkadaşlar. Başa kadar gelelim. Arka kısmını da buraya kadar örüp ben size o kısmı da göstereyim. Şimdi arka kısmını ters ördük. Koltuk altını birleştireceğiz. Koltuk altına iki ilmek atalım. Gizli bu şekilde 1, 2. 2 ilmeğe attık. Bu kısımla arka kısmıyla ön kısmını birleştirmiş oluyoruz. Terste olduğumuz için ters örerek devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Böylelikle bu kısım birleşmiş oldu arkadaşlar. Ben burayı dikeceğim. Siz de dikerseniz aynı bu kısım gibi bakın modelimiz belirlendi. Diğer sol kolda aynı şekilde iki ilmek atalım arkadaşlar. Belli bir süre düz olarak devam edeceğiz. Ben yanlardan arada artırma yapmayı düşünüyorum.
Yani aşağı kısma kadar bu modeli hiçbir şey yapmadan örüp devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar ilik evlerinin ben tekrardan size vereyim ara sayısını. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 ilmekte bir, dişte bir ilik evi açıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10. Buranın 2 tane kalmış. 3. ilmeği açmaya arkadaşlar. Böyle devam edelim. Belli bir süre yani aşağı kısma kadar örelim. Kol altlarında bu kısımlarda da ben artırma yapacağım ara ara. Size de onu biraz ördükten sonra nerelerde artırdığımı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu şekilde berra hırkaya devam edelim. İsterseniz bu kısmı da siz iki artırma yapın. Biraz örelim, tekrardan bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi hırkamızı belli bir süre ördük. Buradaki fıstıklar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, 10.'yu da birlikte yapacağız arkadaşlar. Dümdüz ördük. Sadece önlerde modeli uyguladık. Yalnız ben tam koltuk altına gelen yerlerde demiştim size <clears throat> 3 kere gizli artırma yaptım ara ara. Böyle iki fıstıkta bir falan arkadaşlar, gördüğünüz gibi siz de bu şekilde gizli artırma 3 kere yapın. Şimdi 10. buradaki 10. fıstığı birlikte örelim ve şu kol detayında olduğu gibi arkadaşlar biz bitirmeden önce hırkamıza aynı fıstıktan yapalım. Daha sonra haroşa olarak 3 diş 4 diş örüp berra hırkamızı bitirelim. Şimdi arkadaşlar birlikte örelim. Evet, şimdi ilk önce ilk başta 2 kordon lastiğimizi aldık. Kenar bant haroşamızı ördük arkadaşlar. Burada ne yapıyorduk? Üçüncü terste popcorn fıstığımızı yapıyorduk arkadaşlar. Daha sonra burada 4 veya 5 ilmek aralıklarla aynı fıstıktan bütün etek ucuna uygulayacağız. Şimdi bunu yapalım hızlıca arkadaşlar.
5 kere dolduruyorduk. Hepsini birlikte çekiyorduk arkadaşlar. 3 4 5. Böylelikle arkadaşlar Berra hırkamızı bitirmiş olacağız. Şimdi şişimize taktık. 2 tane ters ilmeğimizi ördük. Artık arkadaşlar kabartma bölümünü yapmayacağımız için, hani modelimizi bitireceğimiz için burayı düz olarak devam edelim. Yani bu araya hiçbir şey yapmıyoruz. Şimdi buradan devam ediyoruz. İkinci popcorn'u yapalım arkadaşlar. Birlikte. Sonra zannedersen 4 veya 5 ilmek aralıklarla popcorn yapmaya sıra sonuna kadar devam edelim. Daha sonrasında arkadaşlar 4 diş haroşa örüp Berra hırkamızı birlikte bitirelim inşallah. 4. Şimdi 5.'yi yapıyoruz. Bazen ipin arası böyle takılabiliyor. 5 oldu. Bir seferde çekip taktık. Bu sırayı yaptıktan sonra artık örgümüzü bitirmiş oluyoruz. Buradaki iki tersi ördük arkadaşlar. Bunu gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane de düzden alalım. Şimdi iki tane düzümüzü yaptık. Tekrar popcorn'u yapmaya devam edelim. Yani sıra sonuna kadar bu şekilde 3 4 5 çektik ve şişimize taktık. Şimdi arkadaşlar 1 1 2 3 4 4 tane örelim. 5.ye tekrar yapalım arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar arada 4'er ilmek düz olarak 5.ye fıstığımızı yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. Sonra tekrardan görüşelim.
Gördüğünüz gibi fıstıklarımızı yaptık. Etek ucuna 4 ilmekte bir arkadaşlar 5. ilmeğe fıstık yaptık. Yalnız son şeyde burada 2 tane kalması gerektiği için bir tane burada beşli oldu. Onu da ben size hatırlatayım arkadaşlar. Arada bir yerde tek bir tanesini dörtlü değil de beşli yaparsanız buradaki sayı tam denk geliyor. Şimdi arka sırada tersi ters, düzü düz öreceğiz arkadaşlar. Daha sonra lastiği için haroşa örgü öreceğiz ve böylelikle hırkamızı bitireceğiz. Yani 3-4 diş haroşa lastik örelim arkadaşlar. Aynı kolda olduğu gibi, yalnız kolumuz fırfırlı tabii. Lastik kısmını normal etek ucunu normal düz haroşa yapıyoruz. 4 diş yapıp bitirelim arkadaşlar. Şimdi arka sırayı örmeye devam edelim. Düzü düz, tersi ters şeklinde örgümüzü bu tersi bu şekilde yapalım. Ön sırada da 4 diş haroşa yapıp hırkamızı, berra hırkamızı bitirelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi berra hırkanın tamamını bitirdik. Ben burada arkadaşlar ipim tam yettiği için bu kısmını 3 diş haroşa yaptım. Tam 2 yumak ip gitti. İsterseniz siz de 3 diş yapabilirsiniz. Eğer ipiniz varsa 4 dişe de tamamlayabilirsiniz. Düğmemizi de diktik. Kollarımız da tamamlandı. Çok güzel bir proje oldu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hatırlarsanız şapkasını da daha önce yapmıştık. Öbür videomda arkadaşlar. Çok güzel bir takım oldu. Başka projelerde görüşmek üzere. Hoşça